Merhaba arkadaşlar. 6 Haziran 2020 Turffontein Güney Afrika 2. altılı ganyan tahminini paylaşacağım. <clears throat> Yine şablon okuyacağım. Sonra oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Birinci ayak 1, 10, 2, 3 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 8, 6'yı ilave edebilir. İkinci ayak 10, 11 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6, 1, 3, 7, 2'yi ilave edebilir. Üçüncü ayak 4, 10 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 1, 2, 8, 9, 7 ile 5'i ilave edebilir. Dördüncü ayakta 3 numara tekimiz. 3'e rakip ararsanız 2 ile 1 olabilir. Beşinci ayak 2, 3, 11, 4, 9, 8, 12, 7, 10 yazarak kapatmış oluyoruz. Son ayak 3, 2. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 1, 10, 2, 3. İkinci ayak 10, 11. Üçüncü ayak 4, 10. Dördüncü ayak 3 tek. Beşinci ayak 2, 3, 11, 4, 9, 8, 12, 7, 10. Son ayak 3, 2 şeklindedir. Herkese bol şanslar diliyorum.